Bugün Cristiano Ronaldo'nun kariyerini tersine çeviriyoruz. Bakalım Ronaldo bu yolculukta tekrar Ballon d'Or ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün Cristiano Ronaldo'nun kariyerine bambaşka bir boyut kazandıracağız. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Burada gördüğünüz gibi Ronaldo'yu ilk olarak El Nasır takımında on sekiz yaşına getirdik. Ronaldo iki sezondur El Nasır'da, daha öncesinde Manchester United'daydı. O yüzden yirmi yaşına geldiğinde Ronaldo'yu Manchester United'a transfer edeceğiz tekrardan. Ronaldo yirmi üç yaşında Juventus'a, otuz bir yaşında Real Madrid'e, otuz beş yaşında Manchester United'a ve otuz sekiz yaşında ise Sporting'e gidecek. Ronaldo'yu FIFA'da hangi yaşta kaç reytingde ise yine o reytinge getireceğiz. Bu arada her sezonu simüle etmeyeceğiz arkadaşlar. Ronaldo'nun yalnızca takım değiştirdiği sezonları simüle edeceğiz. Bakalım bu yolculukta Ronaldo'ya Ballon d'Or ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandırabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi Ronaldo El Nasır'ın Wonderkid'i durumunda şu anda. on sekiz yaşında santraforda onu kesebilecek bir oyuncu da yok açıkçası. Yani Arabistan Ligi'nden başlıyor olmanız birazcık dezavantaj ama nasıl bir istatistik yapacağız çok merak ediyorum. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ilk sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Bakalım Wonderkid Ronaldo ilk sezonunda neler yapacak. Ve sezon sonuna geldik. Hemen önce takımımızın bir puan durumuna bakalım. Ligde kaçıncı sıradalar? Dördüncü tamamlamışlar. Çok da iyi olmayan bir sıralama açıkçası. Asya Kıtası Kupası'nda ise gruplarda ilk sıradayız. Ama bu kupanın üst tur maçları herhalde önümüzdeki sezon oynanacak arkadaşlar. Çünkü takvimde maç gözükmüyor artık. Yine de Ronaldo'la El Nasır grupları ilk sırada tamamlamayı başarmış. Başka da kupa yok Arabistan'da. Gerçekten kupa sayısı bayağı bir azmış. Hemen gol krallığına bakalım. Ronaldo girmiş olabilir burada. Ama maalesef göremedik. Ronaldo'yu sekizinci sırada. on beş gol atabilmişiz yalnızca. Bizim takımımızdan Brozovic beşinci. Asist krallığında var mıyız abi, ona bakıyorum. Sadio Mane girmiş bizden. Ronaldo yok maalesef arkadaşlar. Zaten bir forvet oyuncusu, çok asist yapmasını da bekleyemeyiz. Ve şimdi Ronaldo'nun istatistiklerine bakacağız. Bakalım bu sezon kaç gol atmış. Brozovic en skorer isim abi. Çok ilginç gerçekten, bir defansif orta saha oyuncusu. Ronaldo'yu geride bırakmış. Biz de bu sezon on dokuz gol iki asist yapıyoruz. Bir reytingde yükselmişiz abi, fena değil. En azından yaşına ve reytingine göre gayet iyi bir verim bence. Şimdi önümüzdeki sezon yirmi yaşında Manchester United'a gideceğiz. Bakalım Ronaldo ile eski günlerimize dönebilecek miyiz? Ve yirmi yaşındaki Ronaldo tekrar Manchester United'a geri dönüyor. Ve gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo artık Manchester United'da yirmi yaşında ve doksan reytingde şu anda. Gerçekten tam da böyle Manchester United'ın şu anda aradığı oyuncu olabilir abi. Ve ilk on birimize de ekledik Ronaldo'yu. Bakalım Manchester'ın sorunlarına çözüm olabilecek miyiz? Şimdi sezon sonuna doğru ilerleyelim ve sonuçlara bakalım.
Ve sezon sonuna geldik. Bakalım Manchester'la ligde kaçıncıyız? İkinci olmuşuz. Şampiyonluğu da yalnızca bir puanla kaçırıyoruz abi. Gerçekten kıl payı kaçan bir şampiyonluk. Ronaldo zafere çok yaklaşmış ama ulaşamamış. Ama yerel kupalardan bir tanesini kazanmışız. Manchester United Şampiyonlar Ligi gruplarını da sekizinci tamamlamış. Direkt son on altıya yükseliyoruz. Bu turda da Inter'i geçmişiz abi. Toplamda dört iki mağlup etmişiz onları. Gerçekten Ronaldo Manchester'a bayağı bir iyi gelmiş. Çeyrek finalde ne yapmışız? Liverpool'u eliyoruz. Bayağı da zorlu rakipler çıkmış şansımıza. Ama geçmeyi başarmışız abi. Yarı final çok önemli. Bakalım Ronaldo yarı finalde Manchester'la neler yapmış. Barcelona'ya elenmişiz. Barcelona burada da karşımıza çıkıyor maalesef. Ama daha Real Madrid'e de gideceğiz. Bakalım o zaman Barcelona ne yapacak? Bizi eleyen Barcelona kupayı da kazanmış. Hemen gol kralına bakalım. Ronaldo olabilir abi gol kralında. Bu defa girmiştir bence diyecektim ki maalesef Ronaldo yine yok. Burada Bruno Fernandes bile on yedinci abi. Biz bu skor katkısıyla nasıl ikinci olduk? Asist krallığına bakıyorum. Burada da sadece Manchester United'dan Alex Baena var. yedi asist yapmış. Onun dışında da Bruno Fernandes ve Palacios bayağı aşağılarda. Ve şimdi istatistiklere bakacağız. Ronaldo'dan güzel bir performans bekliyorum açıkçası. Bakalım kaç gol atabilmiş Ronaldo? on bir gol tek atıyor. Abi bayağı aşağıda kalmışız. Burada bizi üç oyuncu geçmiş. Bailly, Højlund ve Fernandes bizden daha çok skor katkısı veriyor. Yani reytingimiz de onlardan bayağı bir daha yüksek ama niye böyle oldu anlamadım. Yine de Manchester United'ı bayağı bir hareketlendirdik bence. Ronaldo'nun gelmesiyle Manchester tekrar eski genlerine kavuştu sanki. Yani özellikle seksen iki reytingli Højlund'u nasıl kesememişiz gerçekten çok ilginç ya. F C yirmi beş oyununa bazen akıl sır erdirmek mümkün değil arkadaşlar. Manchester United'daki de maceramızı doldurmuş olduk böylelikle. Şimdi sıradaki durağımız Juventus olacak ve yirmi üç yaşında olacağız. Reytingimiz ise seksen dokuz olacak. Şimdi hep birlikte Juventus maceramıza başlayalım. Ve Cristiano Ronaldo bu defa Juventus'a transfer oluyor. Bakalım neler yapacak. Ve gördüğünüz gibi Ronaldo bu defa seksen dokuz reytingde ve henüz yirmi üç yaşında. Bu sezon ondan çok umutluyum abi. Çünkü takımımız birazcık daha iyi bu defa. Ve Ronaldo'yu ilk on bire de ekledik. Bakalım Şampiyonlar Ligi veya Ballon d'Or kazanabilecek miyiz bu sezon? Şimdi Haziran ayına doğru ilerleyelim bakalım Juventus'la neler yapacağız. Ve sezon sonuna geldik, hemen puan durumuna bakıyoruz. Şampiyon olmuşuz, mükemmel. Sonunda Ronaldo ile ilk şampiyonluğumuzu kazanıyoruz. Burada dört puan da fark atmışız abi Milan'a. İtalya Kupası'nda yokuz maalesef abi. Burada nerede elenmişiz? Son on altıda elenmişiz daha. Ama en önemlisi Şampiyonlar Ligi abi. Grupları on ikinci sırada tamamlamışız. Playoff'larda Monaco'yu penaltılarla geçmişiz kıl payı. Son on altı turunda Arsenal'a eleniyoruz abi, şaka gibi ya. Ya bu takım nasıl son on altıda elenir? Kupayı da Atletico Madrid kazanmış. Bir gol krallıklarına bakalım. Artık Ronaldo'nun bir gol krallığı da alması lazım abi. Ama yine yokuz. Gerçekten şaka gibi bir rebuild oluyor. Ronaldo yirmi ikinci sırada on gol tek atabilmişiz Serie A'da. Asist krallığına girmiş olalım bari diyeceğim de asist krallığında da yokuz maalesef. Toplamda on iki gol bir asist tek yapabiliyoruz abi. doksan reytingde Ronaldo. Yani gerçekten bu Ronaldo'ya kurulmuş bir kumpas gibi resmen. Burada Vlahovic yirmi üç gol sekiz asist yapmış, takımın en skorer ismi o. Bizim önümüzde dört tane oyuncu var abi. Sol kanat oyuncusu bile bizden daha çok verim vermiş. Bakalım artık tüm hedefimiz önümüzdeki sezon için olacak. Çünkü Ronaldo prime dönemine geliyor artık. Real Madrid'de oynayacağız ve doksan dört reytingde olacağız. Artık herhalde bir Şampiyonlar Ligi ve Ballon d'Or kazanırız diye düşünüyorum. Ve Cristiano Ronaldo efsanesi olduğu kulübe Real Madrid'e geri dönüyor. Tek hedefimiz Ronaldo ile daha önce yaşadığımız başarıları tekrarlayabilmek abi. Real Madrid'de bunu başarmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi Ronaldo doksan dört reytingde ve otuz bir yaşında. Artık Ronaldo'nun kesik yememesi için santrafor oyuncularını serbest bırakacağım arkadaşlar. Kylian Mbappe'den başlıyorum. Takımda santrafor olarak sadece Ronaldo kalacak. Onun dışında Vinicius Junior Ronaldo'ya yardım edecek. Arda Güler de var abi. O da reytingini seksen beşe kadar yükseltmiş. Yine Jude Bellingham, Brahim Diaz gibi oyuncularla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bu sezon hedef sezonumuz olduğu için önce bir Ocak ayının sonuna doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Bakalım Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız. Ve Ronaldo'lu Real Madrid'le devre arasına geldik. Ligde lideriz abi. Çok güzel. Muhtemelen şampiyonluğu kazanırız. Burada en yakın rakibimiz Atletik Bilbao. Onlara da dokuz puanlık fark atmışız. Ama bizim için önemli olan Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarını dokuzuncu tamamlamışız. Şaka gibi gerçekten. Son on altıya direkt kalamıyoruz. Önce playoff oynayacağız. Burada da Frankfurt'la eşleşmişiz. Ronaldo bu sezon on sekiz gol üç asist yapmış şimdiye kadar. Yani forvet oyuncularının hepsini serbest bıraktık. Bu defa da Jude Bellingham çıktı abi. Adam yirmi beş gol altı asist yapmış. Ama bence Ballon d'Or için şu anda hala en büyük aday biziz. Eğer böyle gidersek tabii ki de. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'ni de kesin kazanmamız lazım. Şimdi Frankfurt'la playoff'lardaki ilk maçımızı oynayacağız. Bu turu kesin geçmemiz lazım abi. Bir sürpriz yaşamamamız gerekiyor. iki bir yenildik Frankfurt'ta, şaka gibi. Burada Ronaldo gol atamamış. İkinci yarıda da oyundan çıkmış. Bakalım bu maç deplasmandaydı. İkinci maçta kendi evimizde tur atlamaya çalışacağız. Ve rövanş maçındayız. Bence favori hala biziz abi. Yani bu turu kesin atlamamız lazım bir şekilde. Ronaldo'nun bir şeyler yapması lazım. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ettik. üç bir kazanıyoruz. İnanılmaz riskli abi. Bir golle tur atladık sadece. Brahim Diaz ilk golü atmış. Ronaldo da bir gol atıyor. Vinicius Junior da noktayı koymuş abi. seksen altıncı dakikada almışız turu. Gerçekten Ronaldo paçayı son anda kurtarmış. Son on altıdaki rakibimiz de Chelsea oldu. Gerçekten bu tura göre zor bir rakip geldi abi. İlk maçı kendi evimizde oynayacağız. Bakalım sonuç ne olacak? Ronaldo'nun bu maçı da koparması lazım. Simüle ediyoruz. iki iki kaldık. Yine riskli bir sonuç. seksen birde Vinicius Junior atmış golümüzü. İlk golü de Ronaldo atıyor. Yani ikinci maç deplasmanda olacak. Birazcık kritik açıkçası.
Ve rövanş maçındayız. İşler artık ciddiye bindi. İlk maç kendi evimizde iki iki kalmıştık abi. Bu defa kesin kazanmamız gerekiyor tur atlamak için. Daha son on altı turundayız. Önümüzde çeyrek final, yarı final ve final maçları var. Yani bu turda takılmamamız gerekiyor açıkçası. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan üç iki ile biz oluyoruz. İnanılmaz bir maç daha abi. Semih Kılıçsoy gol atmış. Arda Güler girmiş. Bu nasıl bir maç gerçekten böyle? Fran Garcia ile bir sıfır öne geçmişiz. İlk yarı bitmeden bir bir eşitliği yakalıyorlar. Ronaldo ikinci yarıda iki bire getirmiş skoru. Bellingham'la üç bir yapmışız. Chelsea'de Semih Kılıçsoy üç iki yapıyor ama bu yeterli değil. Real Madrid Ronaldo ile birlikte tur atlamayı başarıyor. Çeyrek finaldeki rakibimiz de Ronaldo'nun eski takımı Juventus oldu. Gerçekten çok zor rakipler geliyor abi. Kura şansımız hiç yok. Bakalım Juventus'u yenebilecek miyiz? Bu maç da çok zor olacak bizim için. Simüle ediyoruz. Kazanan iki sıfırla Real Madrid oluyor. Ronaldo golünü de atmış. İlk golü de Bellingham atıyor. Gerçekten Bellingham'la sanki Ballon d'Or için bayağı bir kapışacağız gibi duruyor. Yani Bellingham'ın az gol atması lazım bizim için. Ve şimdi rövanş maçındayız. Eğer bu turu da geçersek yarı finale yükseleceğiz. Finale doğru adım adım gidiyoruz abi. Bu arada bizim ilk on birimizde Scalvini ve Gabriel var. Real Madrid iki tane de stoper almış abi. Ya çok ilk on bire de karışmak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü Ronaldo'nun kendi başına, yani tek başına neler yapabileceğini görmek istiyorum. Sadece ilk başta yaptığımız gibi Mbappe'yi falan serbest bıraktık. Bakalım Juventus'a karşı rövanş maçında neler yapacağız. Simüle ettik, sıfır sıfır kaldık. Güzel turu atladık. Ronaldo gol atamıyor ama en azından yarı finale yükselmeyi başarıyoruz. Yarı finalde de Bayern Münih'le eşleştik. Gerçekten kupanın bütün favorileriyle tek tek eşleşiyoruz abi. Geriye bir tek Barcelona kaldı. Ona da herhalde finalde oynayacağız. Bu arada Ronaldo bu maçta kırmızı kart cezalısı. Juventus maçında eski takım arkadaşlarına sinirlenen Ronaldo kırmızı kart görmüş. Bu maçta bizle birlikte olamayacak ama yine de avantajlı bir skor almamız lazım bence. Maçımızı simüle ediyoruz. bir bir kaldık. Ronaldo'nun yokluğunda çok da gol üretememişiz. Bellingham'ın bir golü var. Bellingham başımıza bela oldu abi gerçekten. Bir an önce kurtulmamız lazım ondan. Ve rövanş maçındayız. Ronaldo'nun yaşı ilerlediği için reytingi doksan üçe düşmüş. Bu Ballon d'Or'u almakta bize birazcık sıkıntı çıkartabilir açıkçası. Tabi Ballon d'Or'u almak için önce Bayern Münih'i de elememiz lazım. İşimiz gerçekten çok zor. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir Real Madrid. Gerçekten abi yine kıl payı tur atlamışız. Ronaldo gol atamamış bu defa. En azından Bellingham'ın da golü yok. İyi açıdan bakabiliriz birazcık. Brahim Diaz ve Vinicius Junior atıyor gollerimizi. Bayern Münih'in de golünü Musiala atmış. Ve finaldeki rakibimiz de Aston Villa. Yani artık kupadaki bütün takımları yendiğimiz için finale Aston Villa falan kalmış.
Abi maçı yine Türk hakem yönetiyor. Enis Balbay diye birisi. İnşallah bize bir sıkıntı çıkartmaz. Yani bir de hakem hatası kaldıramayız şu anda. Favori kesinlikle bizim takım. Yani bence rahat kazanırız ama yine de F C yirmi beşin sağ solu belli olmuyor. Bakalım sonuç ne olacak? İnanılmaz heyecanlı maçımızı simüle ettik. üç bir kazanıyoruz. Rahat bir galibiyet aldık. Ronaldo iki gol atmış. İlk golümüzü de Fran Garcia atıyor. Ballon d'Or adına çok önemli bir performans Ronaldo'dan. Arda Güler de oyuna girmiş, milli gururumuz, hem de Bellingham'ın yerine girmiş. Bellingham'la her ne kadar takım arkadaşı olsak da bizim şu anda düşmanımız konumunda. Ballon d'Or yolunda en önemli rakibimiz Bellingham olabilir. Ve gördüğünüz gibi Ronaldo Şampiyonlar Ligi kupasıyla takım arkadaşları birazcık Ronaldo'nun önüne geçmiş açıkçası. Evet, şimdi Ronaldo çıktı öne ve sevindi abi, hemen cevap veriyor. Sesimizi duydu resmen. Böyle bir efsanenin Şampiyonlar Ligi kupası kazanmamış olması gerçekten bizi üzerdi. Arda Güler de çılgınlar gibi seviniyor maşallah. Ronaldo'nun eşi de orada gördüğüm kadarıyla. İnanılmaz bir mutluluk var. Bakalım La Liga'da şampiyon olabilmiş miyiz abi? O da önemli, şampiyon oluyoruz. dört puan farkla Atletico'yu geçmişiz. İspanya Kupası'nda yokuz. Nerede elenmişiz abi? Çok Ballon d'Or'u etkileyeceğini zannetmiyorum ama son on altıda elenmişiz. Hemen bir gol krallığına bakalım. Artık Ronaldo girmiş olması lazım gol krallığına. Bellingham geçmiş bizi ya. Vallahi çıldıracağım şimdi, Bellingham'ı satacağım. yirmi bir gol nasıl atarsın abi? Sen ofansif orta saha oyuncususun. Ronaldo'yu nasıl geçersin? Hiç utanmadın mı geçerken? iki gol fazla atmış bizden. Valverde falan da girmiş gol krallığına. Asist krallığında kim var? Bizden kimse yok abi. Sadece Tchouaméni girmiş yedinci sırada o da. Bellingham'ın olmaması da gayet iyi bizim için. Ronaldo hatta on dokuzuncu olmuş. beş asisti var. Bir genel istatistiklere bakalım. Bellingham'dan fazla gol atmış olmamız lazım. La Liga'da Bellingham bizi geçti ama Şampiyonlar Ligi'nde bence biz daha öndeyizdir diyecektim ki Bellingham lafı ağzıma tıkadı. otuz beş gol on bir asist. Yani Ballon d'Or'u biz mi kazanacağız Bellingham mı hiç bilemiyorum. Ama şimdi bizim yolumuz Manchester United'a doğru gidecek. doksan bir reytinge düşeceğiz. Yaşımız ise otuz beş olacak arkadaşlar. Ballon d'Or ödülüne de Manchester'dayken bakacağız. Ve Ronaldo efsanesi olduğu bir diğer kulüp olan Manchester United'a geri dönüyor. En son United'dan ayrıldığımızda çok da iyi anılarımız yoktu açıkçası. Bakalım bu defa ne yapacağız? Ve Cristiano Ronaldo Real Madrid'de doksan bir reytinge geriledik ve otuz beş yaşındayız. Artık yavaş yavaş emekliliğimize doğru gideceğiz. Bundan sonra sadece Sporting Lisbon kaldı. Ama öncesinde tabii ki de Ballon d'Or ödülüne bakacağız arkadaşlar. Onun için şöyle bir Ekim ayının ortalarına doğru ilerleyelim ve Ballon d'Or ödül törenine bakalım. Bu arada devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Ronaldo'nun kariyerini ayarlamak saatlerimi aldı. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ocak ayına kadar geldik arkadaşlar ama bizi ne Ballon d'Or'a çağıran var ne duyuru yapan var. Ortalıkta hiçbir şey yok.
Yani UEFA Ronaldo'yu şu anda dışlıyor. Böyle bir şey olamaz abi ya. Ronaldo'nun kariyeri zaten U E F A'ya karşı çıkarak geçti. Onlarca kez gerçek hayatta da hak etmesine rağmen Ballon d'Or'u vermediler. Aynısını S yirmi beş oyununda da yapıyorlar. Gerçekten çok sinirlendim yani, bakmayın şu an sakin olduğuma. Ocak ayına kadar geldim ya, bir ara duyuru çıktı. Ronaldo'yu aday olarak gösterdiler. Ondan sonra UEFA bizi çağırmadı bile ya. Hani vermeyecekseniz bile bari törene çağırın arkadaş. Hiçbir şey yok yani. Bizle birlikte Vinicius Junior ve Mbappe adaydı. Muhtemelen diğer ikisinden bir tanesi kazandı. Yani Yama'dan kaynaklı bir sorun da olabilir açıkçası. Tam kestiremiyorum. U E F A'nın da çok günahını almayayım. Şimdi bu videoyu izleyip bize dava falan açmasınlar. Ama sonuç olarak Ronaldo'ya Ballon d'Or veren kimse olmadı yani. Bunun da hesabını sormamız lazım. Ronaldo sahipsiz değil abi. Biz sokakta bulmadık Ronaldo'yu. Ben iki saattir kayıttayım Ronaldo'ya Ballon d'Or aldırabilmek için. UEFA benim emeklerimi hiç ediyor. Böyle bir şey olamaz ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sezon sonuna doğru ilerleyelim. Bakalım Manchester'la neler yapacağız. Ve Manchester United'la da sezon sonuna geldik. Bakalım ligde kaçıncıyız? on dördüncüyüz, inanılmaz. Küme düşeceğiz abi neredeyse. Manchester şu anda bile bu sıralamadan daha yüksekte. Yani Ronaldo bile derman olamamış Manchester United'a. Abi biz ne yapalım artık yani, Ronaldo da geldi otuz altı yaşına. Adamın atacağı gol sayısı belli. Küme düşmekten yalnızca on puanla falan kurtulmuşuz yani. Neredeyse Rebuild'de kara bir leke vuracaktık. Şampiyonlar Ligi kazandıktan sonraki sezon küme düşerek tarihe geçecektik. Az kalmıştı. Burada utanmadan bir de Community Shield kazanmışız. Yani Manchester City'yi yenmişiz. Ligde on dördüncü olup burada İngiltere Kupası'nı falan alıyoruz. İlginç bir rebuild gerçekten arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde hiç umudumuz yok ama yine de bir bakalım. Ligi on dördüncü sırada tamamlamışız. Playoff'larda Real Madrid'de elenmişiz. Real Madrid Ronaldo'dan intikam alıyor. Gerçekten duygu dolu bir video arkadaşlar. Burada Real Madrid'in yaptığı ayıp yani. En azından Ronaldo'ya saygı duymaları lazım. dört ikilik bir skor yani çok ayıp. Yani hiç bakmak istemiyorum ama bir gol krallığına bakacağım yine de. Belki Ronaldo şans eseri girmiştir diyoruz ama en aşağı kadar indik. Ronaldo yok. Ronaldo'yu geçin, Manchester'dan kimse yok. Asist krallığına bakalım. En azından bir tane Manchester'lı oyuncu girsin abi. Hull City çıkmış Premier Lig'e. Acun Ilıcalı'nın takımı Premier Lig'de. Adamlar bile girmiş asist krallığına, biz girememişiz. Yani rezalet bir sezon. Bir an önce Sporting'e gitmemiz lazım bizim. Yine mecburi olarak bir istatistiklere bakacağım. Ronaldo kaç gol atmış yani bu leş takımda Ronaldo'nun gol atması mucize ama yine de bakıyoruz. Ronaldo on üç gol atmış. Gayet iyi abi. Helal olsun sana. Bu takımda on üç gol atmak büyük bir başarı. Şampiyonlar Ligi kazanmış kadar oldu şimdi gözümde Ronaldo. Ben sözü fazla uzatmayayım arkadaşlar. Direkt Sporting Lisbon'a kaçalım. Zaten son takımımız olacak. Ve Ronaldo her şeyin başladığı yere, doğduğu ülkeye, Portekiz'e geri dönüyor. Gerçekten Manchester'dan koşarak geldik abi Lisbon'a. Ronaldo'ya da bayağı bir iyi bir maaş verdik yani, gönlü hoş olsun diye. O kadar emek verdi abi sonuçta. Portekiz futboluna katkıda bulundu adam. Bunun karşılığını Sporting'de yüksek maaş vererek karşılıyoruz. Ve Cristiano Ronaldo gördüğünüz gibi Sporting'de otuz sekiz yaşında ve seksen yedi reytingde.
Ronaldo'yu ilk on bire de ekledik ama takımın durumu çok iç açıcı değil açıkçası. Yani kaleci bile yok takımda abi. Geldiğimde kaleci yoktu gerçekten, hiç karışmadım. Yedeklerde de yok. Santrafor oyuncusunu kaleye geçirmişler Sporting'de. Adam eksi elli sekiz yiyor, şaka gibi. Ronaldo geçse daha iyi yani, Ronaldo'yu bile geçirebilirler. Şaka bir yana oraya bir kaleci alacağım arkadaşlar. Böyle tabii ki de olmaz. Bakalım son sezonumuzda Ronaldo ile Sporting'de bir sürprize imza atabilecek miyiz? Ve sezon sonuna geldik. Yani hiç umudum yok ama yine de Ronaldo'ya olan saygımdan dolayı puan durumuna bakacağım arkadaşlar. Üçüncü tamamlamışız ligi. Gerçekten şaşırtmıyorlar bizi. Bu arada iki puanla kaçırıyoruz şampiyonluğu. Yani o kadar gömdük takımı ama iki puan da alsaymışız şampiyonmuşuz. Ronaldo son sezonunda bakalım kupa alabilmiş mi? Belki şuradan yerel kupaları falan almışızdır diyeceğim ama hiçbirinde yokuz. Takımımız Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarında otuz üçüncü tamamlayarak bizi şaşırtmıyor abi. altı puanımız tek var. Ha, Ronaldo'ya hiç yakışmayan bir veda oldu gerçekten. Yine de Ronaldo'nun namı yeter abi. Her ne kadar UEFA ona Ballon d'Or'u vermese de bizim kalbimizde Ronaldo'nun onlarca Ballon d'Or'u var. Ligi üçüncü tamamladığımız için Ronaldo gol krallığına girmiş olabilir. Bir bakalım. Evet, dördüncü sıradayız. on altı gol atmış Ronaldo. Asist krallığını Portolu oyuncular domine etmiş. Orkun Kökçü var bir de. Bizim takımdan da Ronaldo girmiş, yine altı asist yapmış. Ronaldo hem gol atarım diyor hem asist yaparım. Yine takımın en golcü ismi de Ronaldo oluyor. yirmi gol yedi asisti var. Gerçekten diğer oyuncuların otuz dokuz yaşındaki Ronaldo'yu geçemedikleri için utanmaları lazım abi. Ronaldo birazcık daha bunları kulağını çekseydi eğer böyle olmazdı. Yine de son sezonunda bile yirmi gol barajını aşan bir oyuncu var karşımızda. Bir efsane Cristiano Ronaldo. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğinizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.